Evet arkadaşlar, 11. parça. Hemen parçamızı hızlıca bir hatırlayalım. Kıyasen alel etfali, çocuklara kıyasla. Tekulu diyor, es-siyasiyetul İngiliziyetu Ann Taylor, İngiliz siyasetçi Ann Taylor diyor, inne etfalena. Bakın dikkat edin, burada inne önemli. Niye? Ana fiilimiz burada diyor demek. Yani aslında bu inneden sonrası bu insanın ağzından yapılan sıfırdan bir cümle aktarımı olduğu için sanki sıfırdan başlanıyormuş gibi inne değil, enne değil inne olur. Bu önemli. Normalde cümlenin ortasında gelenler neydi? Enne olurdu. Halbuki burada inne. Niye? Çünkü ana fiilimiz kale, yekulu, tekulu olursa direktmen inne. Neyse. İngiliz siyasetçi Ann Taylor diyor, inne etfalena, bizim çocuklarımız yetearradune, maruz kalıyorlar, li hatari, tehlikesine, terakümül mubidati samme, zehirli madde birikim tehlikesine maruz kalıyorlar. Bir muaddelin, bir oranda, ekbera, daha büyük bir oranda, min muaddeli oranından taarrudil kibari, büyüklerin maruz kalma oranından daha büyük oranda maruz kalıyorlar. Lihazihi sumumi, bu zehirlere. Ve inne radi'ar rakide, uyuyan süt çocuğu, fi merkebeti, arabasının içerisinde uyuyan süt çocuğu ki tedfa'uhu ummuhu emameha fi'ş-şari, caddede annesinin önünde ittiği, önü sıra ittiği arabasının içerisinde uyuyan süt çocuğu, huve o el akrabu, daha yakındır, minna bizden, ila mevasiril adimi, egzoz borularına, fis seyyarati, arabalardaki, marikati, geçen, bicanibihi, yanından. Yanından geçen arabalardaki egzoz borularına bizden daha yakındır. Egzoz 30 santim yükseklikte, çocuk 50 santim yükseklikteki arabanın içinde, yetişkin insan işte 1.70, 75 neyse yukarıda. Dolayısıyla çocuk aynı seviyede, hizada olduğu için daha fazla maruz kalıyor. İnnehu hakeza, işte çocuk böylelikle yekunu oluyor, eşedde iltisaken, daha fazla yapışmış, birleşmiş, muhatap olmuş oluyor. Bir muşkilleti problemiyle televvusi, kirliliği, hevail mudun, şehirlerin hava kirlilik problemine daha fazla maruz kalmış oluyor. Lizalike, bundan dolayı tera, görüşündedir, en tekune, olması gerektiği, kudretu sigari, çocukların gücünün, ala tahammül, dayanma gücünün, terkizatin muhaddedetin, belirli yoğunluklara dayanma gücünün, yani çocuğun o gaza maruz kalırken ki dayanma gücünün, hiyel esas, o bunun ölçü olması gerektiği, fi takdiri, belirlenmesinde, mustevel me'mun, güvenli seviyenin, el mesmuh bih, kendisine izin verilen. Kendisine izin verilen güvenli seviyenin belirlenmesinde bu çocukların maruz kaldığı kirlilik seviyesinin, o yoğunluğun ölçü alınması gerektiğini söylüyor. Yani büyüklere göre değil de küçüklere göre yapın diyor. Hani egzoz muayenesine gittiğinizde egzozun içerisine bir boru sokup bilgisayara bağlıyorlar ve çıkan gaz miktarına göre Kırmızı çizgilerin üstünde değilse onun bir sınırı var. Raporunuzu alıp devam ediyorsunuz. Üstünde ise git filtren ölmüş değiştir gel diyorlar da geri gönderiyorlar ya. Ha işte oradaki o belirlen o bilgisayara girilmiş değerlerde çocukları ölçü alın, büyükleri almayın diyor. Çok haklı, mantıklı bir istek. Şimdi birlikte kullanıldığı harfi cerler dikkate alındığında hangi fiilin harfi hatalı verilmiştir? Kase. Burada hemen dikkatinizi çekmiştir. Kıyasen ala. Kase ölçtü. Kase mukayese etti. Kase yakisu kıyasun. Ala ile gelir. Standarttır. Burada da verilmişti zaten. Onu biraz dikkatinize sunmak istedim. İki. Tearrada maruz kaldı. Yetearradu maruz kalıyor. Her zaman li ile. Dikkat edin. Yetearradune li hatari terakümi. Yetearradune li hatari terakümi. Eyvallah. Hasune ala. Sen dur. İlteseka bitişti, yapıştı, birleşti. Kendiliğinden üye oldu, içine girdi, dahil oldu. Yeltesiku iltisakun. Her zaman bi ile gelir. Hemen parçadan eşedde iltisaken bi muşkileti. Buradaki bi iltisakın mütemmimidir. Hani haberlerde dinlersiniz işte FETÖ terör örgütüyle iltisakı tespit edilen, yani üyeliği, ilişkisi, birleşik olduğu, onlara üye olduğu tespit edilen işte 10 tane muazzaf subay tutuklandı gibi haberlerde iltisak kelimesini duymuşsunuzdur. Arkadaşlar hasune yahsunu hasanetun. Hasune yahsunu hasanetun kesinlikle ala harfi ceriyle gelmez. Doğrudan korumayı ifade eder. O yüzden bu yanlıştı. İkinci. Tekulu söylüyor. Siyasiyetu Ann Taylor. Siyasetçi Ann Taylor söylüyor. Enne etfalena ki çocuklarımız yetearradune maruz kalıyorlar. Li hatari tehlikesine, terakümi birikme tehlikesine, mubidati. Mubidat zaten zehirli madde, zararlı madde. Es-samedi zehirli zararlı maddelerin birikimi tehlikesine maruz kalıyorlar. Keyfe nasıl? Yumkinu mümkün olur. Lena bizim için en nusahhiha düzeltmemiz el hata'e hatayı fil cümleti cümledeki. Cümledeki hatayı nasıl düzeltmemiz mümkün olur? Demek ki cümlede bir hata varmış. Geri dönüp bir arayalım onu. Arkadaşlar burada failimiz ne? Siyasiyetu. Müfret müennes. Bayan siyasetçi. Fail dişi ise fiil de dişi olur. Ve faille fiil sayıda uyumlu olmak zorunda değildir. Bu siyasiyetani olsaydı yine tekulu, siyasiyatun olsaydı yine tekulu. Tekulu değişmeyecekti. Fiille fail arasında sadece cinsiyet uyumu aranır, sayısal uyum aranmaz. Burada da siyasiyetu dişi, tekulu dişi, mesele bitmiştir. Ann Taylor ondan bedel, özel isim olduğu için bunun merfu olması beklenmez. Çünkü kendi orijinal dilinde Nasıl okunuyorsa öyle okumak esastır. Dolayısıyla onu anu teyluru şeklinde okumamıza gerek yok. Tamamen kendi orijinal dilinde nasılsa onu öyle kabul ederiz. En Taylor da böyle, tamam, onda da bir problem yok. Geçiyorum. Enne. Enne işi bozdu. Niye? Ana fiilimiz ale, yekulu, tekulu, nekulu, kulna, kalet türündense şuradan itibaren o insanın ağzından, şuradan itibaren o insanın ağzından bir cümle aktarıyorum demektir. Yani aslında onun cümlesi burada başlıyor. Dolayısıyla şu cümle başlangıcıdır ve inne olmak zorundadır. Enne olmaz. Etfalena, ennenin ismi problem yok. Yetearradune haberi problem yok. Li harfi ceriyle gelir problem yok. Hatar muzaftır. Terakum muzafile. Mubidat ikinci muzafile. Sammede onun sıfatı. Mubidat gayri akıl çoğul diye. Sammede müfret müennes. Başka bir hata görünmüyor. Buradaki tek hata enne yerine inne gelmeliydi. Çünkü bu cümle burada başlıyor. Buradan itibaren bu kadının ağzından aktarılan bir cümle. O yüzden enne olmaz. Cümlenin ortasında da gelse inne olması gerekir. Dolayısıyla ne olur? Bir tağyiri kelimet tekul bir kelimet yekul. Tekul kelimesini yekul kelimesiyle değiştirerek, hayır. Siyasiyetu dişiydi. Tekulu da dişi. Problem yok. İki. Bir tağyiri kelimeti yetearradune bir kelimeti yetearradu. Hayır. Burada haber etfalena çoğuldu. Çoğul erkekti. Dolayısıyla yetearradune olmalıydı. Yetearradu yetmez. Bu da değil. Bir tağyir kelimeti samme. Samme zehirli kelimesini bir kelimeti sam erkek. Hayır. Bunun mevsufu mubidat gayri akıl çoğuldur. Dolayısıyla onun sıfatı müfret müennes olmak zorundadır. Çünkü bütün akılsız çoğullar tek kişi hükmündedir. Onun sıfatı da tek kişi olan sammetun şeklinde gelmeliydi ve gelmiş. Dolayısıyla bir tağyiri kelimet enne, buradaki enne kelimesini bir kelimet inne, inne kelimesiyle değiştirmemiz gerekir. Kesinlikle doğru cevap budur. İnnel umme, şüphesiz ki anne, tedfa'u iter. Er-radi'a, tedfa'u ödemek anlamı da var. Onu da hatırlatmış olayım. Defa'a, yedfa'u, def'un. Ödedi, ödüyor, ödemek. İtti, itiyor, itmek. Dafa'a, yudafi'u olursa da ar harfi ceriyle gelir, savunmak anlamı kazanır. İnnel umme, muhakkak ki anne, tedfa'u iter. Radi'a süt çocuğunu, errakide uyuyan süt çocuğunu, fi merkebetihi arabasının içerisinde uyuyan süt çocuğunu iter.
Emame nokta nokta. Buraya bir muttasıl zamir istiyor. Fişşari'i caddede. Caddede önünde çocuğu iter. Şimdi hasbe göre siyakil cümleti, cümlenin bağlamına göre eyyü damirin muttasilin, hangi muttasıl zamir yemle'u doldurur, el feraga boşluğu bir şeklin sahih, doğru şekilde doldurur. A. Huma. Bu tuzak şık arkadaşlar. Şimdi burada hem radi' hem de um geçtiği için zamirin gerisinde iki tane isim var. Huma. Düşebilirdiniz. Geçiyorum. Huma yanlış. B. Hu. Şimdi burada fi merkebetihi emamehu. Bu son zamir huydu diye bunu da onunla uyumlu olacak diye düşünüp hu yapabilirsiniz. O yüzden B şıkkına da onu koydum. Ki değil. Burada önünde iten çocuk değil annedir. Doğru cevap H'dır. H'dır. Emameha fişşari'i. Anne kendi önünde çocuğu iter. Tamam, burada anne ifade edecek muttasıl zamir de müfret müennes olan ha muttasıl zamiridir. Hum tamamen öyle şık olsun diye yazdığım ama A ile B tuzak olsun diye yazdığım şıklardı. Peki. Er-radi'un naimu, uyuyan süt çocuğu, fil merkebeti, arabanın içerisinde uyuyan süt çocuğu yekunu olur. Eşedde daha fazla iltisaken yapışmış, birleşmiş, maruz kalmış olur. Neye? Bir muşkileti problemine, televvusi kirlenme problemine, hevail mudun şehirlerin hava kirliliği problemine daha fazla maruz kalmış, daha fazla yapışmış, birleşmiş, yakınlaşmış olur. Ma huve sebebu zalik. Bunun nedeni nedir? Ma huve sebebu zalik. Bunun nedeni nedir? A. Li'ennehu, çünkü bu çocuk, süt çocuğu, ed'afu daha zayıftır. Minel kibari büyüklerden bedenen beden yönünden daha zayıftır. B şıkkı beklesin bakalım. C şıkkı li'ennehu çünkü çocuk yeteneffesu nefes alır verir. Abre femihi ağzı yoluyla nefes alır verir. Ağzı açıktır ve oradan nefes alır verir. Leyse abre enfihi burnu üzerinden değil. Şimdi hani burunda filtre var, kıllar var. Nispeten mikrobu daha azaltıyor. Büyükler burundan alıyor. Oysa çocuklar ağzı açık, uyanıkken ağzı açık olabiliyorlar ve ağızdan nefes alıp veriyorlar. Bundan dolayı demiş. D şıkkı. Li'ennehu çünkü bebek yeteneffesu nefes alır verir. Eksera daha fazla minel kibari büyüklerden. Bir büyüğün kalp atışı işte dakikada 80 iken bebeğinki 110 ile 120 arası yaklaşık yarı yarıya bizden fazladır. Aynı şekilde nefes alması da en az %30 sayısal olarak bizden fazladır. Bu da mantıklı bir gerekçe ama parçada bahsedilen gerekçe değil.
Ha. Şimdi burada لِأَنَّهُ çünkü bu çocuk akrabu daha yakındır ila mevasiri borularına adimi. Adim, ademe ya'dimudan adim aslında yok edici demek. Ama yok edici boru, arabadaki yok edici boru, sesi ve zararlı gazları yok edici boru. Ne? Egzoz. Artık bu egzozu biz kullanacağız. Yoksa onlar kelimeyi o borunun yaptığı işlevi dikkate alarak iki görev var. Bir, sesi yok etmek. Eğer egzoz delik olursa dehşet motorun patlama sesleri dışarıya yansıyor. Bir. İki, motorda pistonların içerisinde yanan o gaz, daha doğrusu yuvaların içinde yanan ve pistonları iten o benzinden çok ciddi zararlı gaz çıkıyor ve filtreler onu kendi içinde bayağı bir sönümleyip ondan sonra dışarıya salıyorlar. Bu yüzden kesinlikle ona egzoz yerine yok ediciler demişler. Yok edici borular çok mantıklı bir isimlenme. Fis seyyarati arabalardaki el marikati geçen bir canibihi yanından. Yanından geçen arabalardaki egzoz borularına daha yakındır. Doğru cevabımız buydu. Hasbel metni bi unvani kıyasen alel etfal. Kıyasen alel etfal çocuklara kıyasla başlığı ile gelen metne göre. Hasbe'e göre, metne göre bir unvani başlığıyla kıyasen alel etfal, kıyasen alel etfal başlığıyla gelen metne göre. Maza ne? Tatlubu istiyor. Es siyasiyetu Ann Taylor, bayan siyasetçi Ann Taylor minel mes'uline sorumlulardan ne istiyor? Bir, en yukaddiru belirlemelerini, el musteva seviyeyi, el me'mune güvenli seviyeyi, el mesmuhe bihi izin verilen güvenli seviyeyi hasber rudda'i süt çocuklarına göre belirlemelerini istiyor. Kesinlikle buydu. Doğruydu bu. B. Tabi şıkları yine bir görelim. En yezidu arttırmalarını, deraibe vergilerini, es-seyyarati araba vergilerini, hatta ta ki yakille azala adeduha arabaların sayısı azala. Böyle bir bilgi yoktu. En yemna'u engellemelerini, el ummale işçileri, mine zehabi gitmekten, mena'an daha yakışırdı aslında. Mine zehabi yerine an diyelim buna. Aa, özür dilerim, dili değil. Ani zehabi gitmekten ilel ameli işe nasıl? Ya bu arada min de uyar ha yani. O şey dedim ama an daha yakışır falan. Halbuki min de uyuyor yani.
En yemna'u engellemelerini el ummale işçilerin aniz zehabi gitmekten ilel ameli işe biseyyaratin hassatin özel arabalarla işe gitmekten engel olmalı, alıkoymalarını istedi. Hayır, böyle bir bilgi yoktu. En yezidu arttırmalarını adede sayısını vesailil muvasalatil ammeti toplu taşıma araçlarının sayısını arttırmalarını, hani böylelikle şahsi arabalar caddeye daha az çıkar, daha az duman olur. Böyle bir bilgi de yoktu. O direktmen diyordu ki egzozlardan çıkacak miktarı, zararlı gaz miktarını yetişkinlere göre değil de çocuklara göre belirleyin. Bunu talep etmişti Ann Taylor Hanım. Evet, gelelim yeni sorumuza. Eyyun hangisi mine siyagil cem'i, cemi çoğul sigalarından hangisi varideti gelen fil cetveli tabloda gelen cemi sigalarından hangisi hatiun hatalıdır? Semmun zehir, sumumun zehirler, mesuretun boru, mesurune beklesin, radi'un süt çocuğu, rudda'un süt çocuğu, muaddelun oran, muaddelatun oranlar. Arkadaşlar burada hatalı olan mesuruneydi. Diğerlerini kendisi vermiş mi? Vermemiş. Bak semmun sumumun onu vermiş. Radi'un rudda'un onu da vermiş. Muaddelunu yukarıdaki parçalarda geçmişti. Ben vermiştim. Eminim ki parçayı tercüme ederken de vermişimdir. O da doğruydu. Me'surun kelimesinin çoğulu mevasir şeklinde gelir. Hemen şuradan bakın parçada şu anda sağ tarafta üstünde fareyi hareket ettirdiğim yerde onu göreceksiniz. Bu arada niye bizim şeyimiz görünmüyor? Şurada arkadaşlar mevasir kelimesi dikkatinizi çeksin. Eyyon hangisi minel masadiri mastarlardan varideti gelen fil cetveli tabloda gelen mastarlardan hangisi gayru sahih doğru değildir. Tearrada maruz kaldı. Yetearradu maruz kalıyor. Tearrudun maruz kalmak. Arkadaşlar her zaman li ile gelir. Lam harfi cerine ihtiyaç duyar. Nokta noktaya maruz kalmak derken ila değil. Tearrada li Türkçe düşündüğünüzde ila harfi ceriymiş gibi. Tearrada maruz kaldı. Halidun Halid ilel hatari tehlikeye. Hayır hayır. Lil hatari. Li gelir tamam mı? Buna düşmeyin. Defa'a ödedi. Yetfa'u ödüyor. Def'un ödemek ya da defa'a itti. Yetfa'u itiyor. Def'un itmek. Doğruydu. Kâne oldu. Yekûnu oluyor. Kevnun olmak. Kinayetun değildir. Haddede belirledi. Yuhaddidu belirliyor. Tahdidun belirlemek. Haddede sınır koydu. Yuhaddidu sınır koyuyor. Tahdidun sınır koymak. Sınırlamak. Burada C şıkkı neydi? Yanlış cevaptı.
Aşağıdaki 5 boşluğa gelecek doğru cevapları sırasıyla tespit ediniz. Önce bir parçayı anlayalım. Tekulu diyor, siyasiyetu, bayan siyasetçi Ann Taylor diyor, inne, bir daha dikkatinize sunuyorum. Tekulu'dan dolayı cümlenin ortasında da gelse enne değil inne. İnne etfalena, çocuklarımız yetearradune maruz kalıyorlar li hatari tehlikesine terakumi birikme. Terakeme yeterakemu üst üste birikme, toplanma, bir araya gelme, istiflenme. Mubidat zararlı maddeler, samme zehirli. Zehirli zararlar maddelerin birikim tehlikesine maruz kalıyorlar. Bir nokta nokta ekbera daha fazla min muaddeli oranından taarrudül kibari büyüklerin maruz kalma oranından daha büyük bir oranda. Şimdi biz onu arayacağız. Muaddelen, muaddelin, bi muaddelin, el muaddele. Arkadaşlar burada doğrudan ilintiyi sağlayan B harfi ceri ile beraber neye maruz kalıyorlar? Nasıl maruz kalıyorlar? Bir oranda. Bir muaddelin, bu bi muaddel kelimesini mana itibariyle makabline bağlıyor. Yetearradune maruz kalıyorlar. Li hatari terakumul mubidati sammeti. Zehirli madde birikim tehlikesine maruz kalıyorlar. Nasıl maruz kalıyorlar? Şimdi muaddelen bir oran. Hayır. Muaddelin bir oran. Hayır. Bir cümleyi makabline bağlamak suretiyle taarraza yani fiilin müteallakı olmasını sağlayan B harfi cerine benim burada ihtiyacım var. Eğer ne kadar muaddelen tenvinden dolayı bir oran, muaddelin tenvinden dolayı bir oran anlamına gelse de mana iltisakını B harfi ceri vermediğinde bu cümle eksik kalır. El muaddele tamamen uydurma. Burada kesinlikle ihtiyaç duyduğumuz fiille kelime arasında bir taalluk gerçekleşsin, bir ilinti meydana gelsin diye B harfi ceridir. Dolayısıyla burada C şıkkı doğru olur. İkinci bakalım. Bir muaddelin bir oranda ekbera daha büyük bir oranda min muaddeli maruz kalma oranından taarrudil kibar büyüklerin maruz kalma oranından daha büyük bir oranda maruz kalıyor bebekler. İkiye ne gelir? Sumum. Arkadaşlar burada bir muşarun ileyhimiz var. Tamam mı? Muşarun ileyhimiz semmun sumumun. Akılsız çoğul. Bütün akılsız çoğullar biz ne dedik? Müfret müennes hükmündedir. Lihaza erkekler için. Lihaulay erkek kadın tamam da çoğullar için. Lizalike erkekler için. Burada lihaulay de uyar. Caizdir. Lihazihi de uyar. Ama en doğrunun olduğu yerde doğruya bakılmaz. Tamam mı? Akılsız çoğullara akıllı çoğul muamelesi yapmak caizdir. Ama burada en doğrusu lihazihidir. Lihazihi sumumi. O yüzden hatta şöyle mi yapalım? Şunu çıkarıp lihazeyni mi desek?
Yarın bir gün ya bu da caizdi niye şey yaptınız gibisinden bir itiraz gelmesin. Lihazeyni olsun. Hadi o da öyle olsun. Lihaza, lihazeyni, lizalike. Burada arkadaşlar müfret müennese işaret etmesi hasebiyle kesinlikle uygun olacak. Lihazihi olur. Ha, bak üçü görelim. Hatta biraz küçültelim ki ne var onu bir fark edebilelim. Şimdi devam ediyor. Lihazi sumumi, bu zehirlere daha fazla maruz kalıyor. Ve inne şüphesiz ki, ha buraya bir şey koyalım. Bu istinafi olsun. Ve inne şüphesiz ki errâkide, burada bir mevsufum var. Sıfat eksik. Fi merkebeti, arabasının içerisinde uyuyan nokta nokta. Şimdi bir bakalım. Şuraya ne yakışır? Radi'an errâkide. Mevsuf eliflamlı, radi'an eliflamsız olmaz. Radi'in yine eliflamsız, harekesi ne olursa olsun olmaz. Er-radi'a, er-radi'i. İkisi de olmaya aday. Şimdi bunları eleyelim. Birinden birine eleyeceğiz. Er-râkid burada bize eliflamıyla mevsufunun da eliflamlı olması gerektiğini hissettirdi. Dolayısıyla A ve B şıkkını eledik. Gelelim C ile D'ye. Bunu neye göre ayıracağız? Dikkat edersek burada kelime şurada olsaydı, 3 denilen yerde olsaydı kelime ne olacaktı? Ve inne, innenin ismi olacaktı. Er-radi'a, er-râkide. Dolayısıyla mansup olacak. Esreli olması uygun değil. Ve inne şüphesiz ki er-radi'a er-râkide, uyuyan süt çocuğu, fi merkebeti, arabasının içinde uyuyan süt çocuğu ki tedfa'uhu ummuhu emameha, anası tarafından bir şari'a, caddede annesinin önünde itilen süt çocuğu, huve o el akrabu, daha yakındır, minna bizden, bizden daha yakındır. Neye? Mevasiri, borularına. Bir yönelme halim eksik. O zaman dördüncü boşluğa ne gelecek? Min, dendan. Ala, üstüne üzerine. Bi, ile. Veya içinde anlamı da var bi'nin. İla, e, a yönelme hali. Evet, çok güzel yakışır. İla, e, a mevasiri borularına, adimi yok edici borulara, yani egzoz borularına, fisseyyarati arabalardaki nokta nokta mevsuf var, sıfat yok. Bicanibihi yanından. Yanından arabalardaki. Şimdi hemen iki tık daha küçülteyim.
Hala kurtarmadı. Neyse 5'e bakalım. Arabaya hangi sıfat gelir? 1. El galiyeti. Kıymetli. İnsan için kullanılırsa kıymetli, değerli anlamına gelir. Cansızlar için kullanılırsa pahalı anlamına gelir. Mesela Suriyelilerde çok sık bunu görürsünüz. Ya gali, ey kıymetlim, ey değerlim. Eşlerine böyle hitap ederler. Gali, galiye ya da işte koca karısına hitap ediyorsa ya galiyeti, ey benim kıymetlim, ey benim değerlim anlamında. İnsan için olursa kıymetli, değerli. Ama cansızlar için olursa pahalı. Pahalı arabalar. Hayır, mesele o değil. Orada bicanibihi onu düşünmeme engeller. Yanından pahalı arabalardaki egzoz boruları saçma olur. El marikati geçen, yanından geçen arabaların egzoz boruları gayet uyar. El rahiseti ucuz. Es semineti pahalı, değerli. Bu semin de değerli anlamına gelir. Bu da olmaz. Dolayısıyla el marikati olmalıydı. Sanırım sorular burada bitti. Evet, bitmiş. Diğer parçada görüşmek üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.